Şşt.
Burada trap vardır büyük ihtimalle. Evet, trap var. Üzerine atlayabilir miyiz?
Bakalım. Yok.
Bismillah. Oh, atladı mı?
Oha.
Kanka duydu. Duydu duydu duydu.
Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
<clears throat>
Ne oldu lan?
İso. İso nereye gidiyorsun?
Ne? Tamam gelin.
Tamam, sana zahmet. Biz burada öleceğiz de.
Pardon, benim biraz...
Ya körünü.
Blok öldürüldü.
Can. Bak.
Öldü köpke. Gel abi, gel abi.
Geliyor, bitten geliyor kanka.
Ve gözden uzak. Tam burası.
Smoke içi. İpte biri var.
Spike yerinde.
Ka can kaç saniye? Can kaç saniye?
Ayakta kalan son oyun.
Hadi Sage, sabah oldu. İso sabah oldu hadi. Dinlenme testine geldik hadi.
Nasıl
Sage hadi, Sage hadi.
Asil, Asil Chris kimde?
Bendeydi. Değişelim al.
Al. Thank you, thank you, thank you.
Afiyet olsun.
Astra değişelim mi?
Hadi durun, önden gidiyorum, beni bekleyin hadi aşkolar.
Oğlum hiçbir şey değişmedi.
O İso'ya verdim.
Biliyorum.
Gözden uzak.
Kuracağım bari, iyi kötü öleceğiz de.
Dolduruyorum.
Kur kur kanka, bari pa para gelsin.
Spike yerinde.
Lan Heaven'da
Hepsi yirmi altıymış kanka.
Zavallı.
Reyna sana bakıyor kesin Heaven'dan.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal. Bir miyav hak etti.
Lütfen.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
<clears throat>
Oha.
Nasıl yapıyorsun kanka?
Bilmem.
Kedi var değil mi?
Kedi...
Yo. Vallahi yok.
Tecrübe mi yoksa? Çok iyi lan.
Duruma bakacağım. Görüş kapan. Görüş kapanıyor.
Ulti atacağım.
Can var mı? Sage.
Maalesef.
Senin için.
Ben öldüm.
A'da düşman görüldü.
Mermileri durduruyor. Huzur içinde.
Bir miyav hak ettik mi?
Ya kanka sen kızları böyle mi etkiliyorsun? Öldüm. Öldüm. Ah!
Ah be.
İnsanı bir yere kadar taşır.
Nasıl yapıyorsun kanka?
Bilmem, yapıyorum. Oluyor.
Tecrübe mi? Ah. Vay.
Sage.
Kanka Vandal değişebilecek var mı?
Yaraları sarın. Karşı koyun.
Sage hadi Sage.
Astra ben yoktum da bir tekrar yapar mısın?
Olmaz, helal bir tane. Şimdi fazla olursa bitiyorlar.
Düşman yer. Şimdi eğlenme sırası bende.
Dünya.
Dikkat edin.
Spike yerinde.
Görüş kısıtlanıyor.
Lan smoke içi iki var sağda.
Dinlen. Ultim hazır.
Side içi. Aynen önünde jett ikisi de.
Kaçınılmaz. Burası.
Bir düşman kaldı.
Üç. Ultim hazır.
O da arka olabilir.
Dur dur Sage dur. Hayır ya.
Eğlenmeyi bırak.
Gel değişelim.
İzninizle önden gitmek istiyorum. Birkaçını haklarım.
Dilenci değilim.
Ee, bana Berat.
Tamam. Teşekkürler.
Biri bunu alabilir mi?
<coughs>
İzle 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 izle. Seri.
Silah var.
İsoluk isoluk yapacak şimdi, izleyin.
Bu da hediyesi al Jett.
Silah var.
Odaklanıyorum. Siper oluşturuyorum.
Gözden görüş kapanıyor.
İkinci smoke içinde pusabilir belki.
B'de düşman görüldü.
Sağ üstünde sol.
Ne görecek? Tam burası.
Oraya dikkat et. Kapalı kuruyorum ben yine de.
Bariyer kuruldu. Burası.
Arkaya gideceğim.
Spike yerinde.
Geliyor. Heaven heaven.
Piklemeyelim.
Cypher Love.
Gözden uzak.
Çekmen var. Çekmen var. Çekmen var.
Onları çekiyorum.
Helal helal.
Atıştırmalık getirmemişim. Yiyecek bir şeyleri olan var mı?
Binaları A F K kanka çabuk hadi. O yüzden döndürüyoruz. Basın hadi. Güveniyorum size.
Bakın şimdi.
Ne görecekler?
Odaklanıyorum.
Görüş kapanıyor.
Siper oluşturuyorum.
Görüş kısıtlanıyor. Gözlerini kapatalım.
Bariyer.
Aha.
Sage beni kaldırabilirsin.
Ah!
Rage.
Bir düşman kaldı.
He Heaven'da.
Kar.
Ananı avradı.
Savunmasız.
Demiyorum.
Aa!
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan savunmasız adam kanka.
Al.
Kaderi böyleymiş.
Sage beni niye kaldırmadın?
İyice boşalt.
Sage ya beni?
Tamam. Hadi gidelim.
Ya beni? Beni beni Bihter'ini.
Kanka Reyna'ları yok.
Ben? Neden ben?
Gel gel Vandal.
Biri bunu alabilir mi?
İki defa miyavlarım üst üste.
Hadi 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 hadi. Dinliyorum. Kanka ne olur bir oğlum bir kere hadi.
Teçhizat lazım.
<clears throat>
Hadi lan.
Gidelim.
Çekmesin.
Hapşırıyor mu, ne yapıyorsun?
Ya hepiniz bakınca heyecandan.
Kanka Reyna yokken.
Hadi çabuk.
<laughs>
Hep Astra miyavlamadığı için oluyor bunlar.
Evet evet Astra dinliyoruz seni kanka.
Nasıl?
Astra.
Karşıdaki ağaç ne güzel.
Herkes seni,
Geliyor geliyor.
Tam burası.
Ağaca bakın.
herkes seni bekliyor yani.
Oo.
Susun. <laughs> Oğlum shift dedik ya.
Gözlerini kapatalım. Kaldı.
Şu Cypher'ı vuralım artık. Bu O P ile geziyor etrafta.
Kanka bana Vandal lazım.
Silah var.
Helal.
Hele.
Bir miyav daha alabilir miyiz?
Teşekkürler.
Loading.
Lan B'ye gidelim hadi.
Dur ilk önce miyavlamasın.
<laughs>
<laughs>
Smoke'ladı buraları bu arada. There is no way. Tamam mid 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 dön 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 dön. Retake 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 retake.
Hage. Revive.
Bir Reyna'nın önünde koşturuyor. Helal.
Gitti. Ama ben doymadım.
Hemen bir hızlısından miyav.
<clears throat> Hızlısından bir miyav.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can.
Yani bu kadar da artık ücretliye giriyor. Olmuyor.
Ha pardon.
Bir bana atıyorum.
Hemen bekliyoruz.
At.
T R.
Hadi bir kere daha ücretsiz verelim ondan sonra. <clears throat>
Uçalım.
Ulti atacağım yine.
Düşman yakında.
Ne görecekler? Dünya bölündü.
Yakın.
yüzde doksan.
Operator.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Onları patlatıyorum.
Kanka C var. Helal lan.
Eğer bir tarasaydım orayı.
Enti enti enti.
Bir gitmeden miyav.
Görüşürüz Astra.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Bay bay.
Bye bye.
Bye.